Kanalın yirmi birinci P U B G serisinden selamlar. Bugün Livik oynayacağız. Güncellenmiş modu oynuyoruz. Son demleri bu güncellemenin. Ama bu sefer bir farklılık yapacağım. Ve Dragon Ball kısmına atlamayacağım. Daha farklı bir yere atlamayı düşünüyorum. Nereye atlayacağım onu da bilmiyorum. Yani yeniden dirilmem olmadan oynayacağım. Mid'e atlayacağım ya. Geç kaldık aslında ama. Şöyle yapalım. Mid nerede? Şurada. Bekle biraz inelim. Şöyle yanlayalım. Neden böyle bir şey yapıyorum? Farklılık olsun diye. Yani sürekli aynı yere atlıyorum. Aynen mid iyidir ya. Mid'de kalalım. Burası belalı da bir bölge biliyorsunuz zaten. Güncellendi. Burada ortada normalde bölge adını veren orta yani. Orta kısımda bir yer vardı. M dördümüzü alalım. Oyun boyunca da bırakmayalım bu M dördü. M dört iyidir. Yıllardır M dört oynuyorum. Artık sıkıldım, o yüzden değiştirdim. Şu pompalıya bayılıyorum demiştim bir videoda. Bırakmayacağım abi. Bu ikisiyle oynayacağım, tamam mı? Oynamaya çalışacağım. O az önce bahsettim. Gel bakayım. Bak şimdi. Çok iyi. Her yerimde adam var. Kill'i direkt çekeceğim. Tertemiz birini öldürdük. Bunlar yeniden dirilebiliyor. Takım arkadaşları diriltebiliyor. O dediğim videoyu da buraya bırakıyorum. Şimdi elimle gösteremeyeceğim. Bu shotgun'ı övdüğüm bir video vardı da. Ses duyuyorum üstte burada. Çok yakın. Yan binada, dışarıda da adam var. Gerçekten belalı. Hop. Bu nereden çıktı lan? Oo, göz ucuyla gördüm var ya, refleks attı yani, öyle söyleyeyim. Bak dışarıdan ses geliyor. İki kill var, güzel. Takımlı mod bu arada. Aa, birinde daha shotgun var. Gel bakalım bot kardeş. Yemedi. Bak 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 bak. Ya. Öyle beklemeyeceksin kardeşim. Perfordora. Birileri geliyor. Şuradan hemen bak. Uzaklaşalım. Çünkü birkaç kişi geliyor. Girelim evimize. Birileri atlıyor zıplıyor da hadi bakalım. Abi böyle gördüm adamı. Bir yere gitti ama anlamadım. Dur bakayım bir. üç x vardı. Alsam iyi olurdu aslında. iki varmış bende. Araç sesi duyuyorum. Yeni aracın sesi. Nereye gittin lan? Gitti. Bakacağız. Şunlara bir bakalım. At şunu abi. Evet, bu ikiliyle oynayacağım ya. Bu ikili güzel bir ikili. Shotgun. Ya çok ölümcül bir shotgun. üç seti de aldık. Daha doğrusu üç yeleği. Araç sesini duyuyorum bir yerden, çok uzaktan. Soldan geliyor. Buraya geliyor.
Nerede o? Geçti. Bu nereye gitti ki? Nereye gitti? Nereden geliyor? Ha gel. Lan kardeşim. Şansa bakar mısın adamdaki? Arkadaşlarını çağırmaya gitmiş. Bu adam da önüme atladı ya. Duydum bak, diğer adamlar da gel. Güzel. Kill'i ikiye katlayalım hızlıca. üç kişiyi öldürdüydük. Şimdi altı olacak. Bir de kendisini öldürürüz. yedi. Duyuyorum seslerini. Dışarıda ya. Bakalım nerede. Temkinli oynayacağım. D P de alınır aslında da almayacağım. Başta dedik. Ver bir M dört X D. Hadi be. Bunu X D yapsak fena olmaz. Bak bot taklidi yapıyor. Şakalı görüyor musun? Ya da birini vuruyor. Ama bot taklidi gibi. Şu iki x'i bir değiştirmem lazım. Bakalım nereden sallıyor eleman. Şurada da bir kutu var. Evet. Göremiyorum. Üste mi altta mı onu da idrak edemedim. Uçak sesi de üstte. Bomba, bombayla bir deneme yapalım. Artık o benim yerimi biliyor. Oo, o ne lan? Ok mu attı o? O neydi öyle? Bir şey attı ama anlamadım ben. Bak bak bak. Görüyor musun? Ya shotgun'la da sıkmazsın ya biraderim. Hı. Aynen özüne dön. Nasıl vuracağız bunu? İnce ayar gerekiyor. Aslında bir tane Kar doksan sekiz vari bir şey olsa. Sıkacak. Hop vurdu. Hemen bir... Oo, basamıyoruz. Hoş değil. Bak sağdan ineceğim şimdi. Yanlayacağım bu adamı. Hiç beklemediği bir yerden alacak. Evet şey bastı. Şuraya gireyim de bir. Rushlayacak herhalde. Rushlayacak gibi duruyor. Evet geliyor biri. Durdu. Kar doksan sekiz var. Tehlikeli. Kaskımız iki çünkü. Biri sallıyor buraya D P ile ya. Bak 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 gördüm. Bak şimdi. Oğlum tek kalmış. Hepsini almışız zaten. Escape Lord. Hadi bakayım. D P'liyi de vursak. Şu an beş kill'imiz var. Oo. Geldi. Bırak yani şimdi. Bak N S iki bin var ama ı-ı, ayak sesi. Bot olabilir. Bakalım neymiş. Ama temkini elden bırakmıyoruz.
Normalde rushlardım. Rushlamayacağım. Bot gibi duruyor. O değil. Bot değil. Arkadaşı geliyor, duydum. Çık şuradan. Kimse yok, hemen kaçacağım geriye. Bir geriden oynamam lazım buna ya. Gerçekten. Bak tepede de adam var. Birini vurdu. Hero Batu. Bak bu Hero Batu, bu az önceki vurduğumuz adamın arkadaşı herhalde. Duydum adamı bak. D P ile sürekli birilerini vuruyor. Hala D P ile birilerini vurmaya çalışıyor. Ve vuruyor da. Sıkıntı o zaten. Hero Fire. Hero'lar. Korkun benden. Killlerimi çalıyorsunuz. altı kill var. Bak bu bot. Bot sesi. Gördüm botu. Vurmaya çalışacağım. Yanda da adam var ama. Bir dakika. Çok yakın. Botu vuramayabilirim. Aşırı yakın. Nerede bu? Gelecek. Yukarıda. Hop. Bu ne lan? Oğlum hile misin? O hız neydi öyle? Çok hızlıydı ya. Bir an öleceğim sandım var ya. İyi tutturdum yani. Shotgun olmasa ölebilirdim. Adam hile gibiydi yani. Çok hızlıydı. Şu botu da kaçırdık, iyi mi ya? Birileri var. Bak adamları gördüm ben. Bak görüyorsunuz mu? Dağdan gidiyorlar. Bir bakayım mı onlara? Ne, ne diyorsunuz? Arkada da adam var, bakamam. Bak bana sallıyor ya. Şurada adam var. Hop. Mary. Hala adam var. Mary kardeşim. Kusura bakma. Az kalsın adaş oluyormuşuz ama. Olsun. Bekleyeceğim. Temkinli oynayacağım. Oyunun yarısına gelmişiz. Temkinli oynayacağız dedikten sonra da ben ne yapayım, kanım kaynıyor. Adam bulmam lazım. Her yerde adam var. Oo, sıkıntı. üç yelek sağ olsun korudu. iki olsaydı o şeyler olmayabilirdi. Kaskı da üç yapmak önemli. Bak. Kereta seni. Ben şimdi seni vuramam ki ama kıyamam. <laughs> Ulan. Bayler Berk. Gördüm. Şöyle güzel bir sprey. Son anda. Hero Fire. Hero Fire gel bakayım.
Bizim hero'lardan biri düştü. Hop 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 hop. Taşın orada. Bu ne oğlum, çok kötü sıktın lan. Hop. Hero Aslı. Hero'lar bende. Ben varken kahraman olamazsınız dedim ve birini duydum. Şu bombayı da ona atayım. En azından kulağı sağır olsun. Aa, ölmedi. Şu Aslı'yı bir vuralım. Kahraman Aslı. Seni de gördüm bak. Kat, kat ikide. Bak şöyle bir gidelim vurulmadan. Hop, çıkamadık. O adamı ya şöyle söyleyeyim, yakına gel- gelirsem eğer çok felaket şeyler yaparım o adama. Ya adam akıllı loot'uma bile bakamadım daha. O kadar çok hızlı geçiyor ki maç. Baksana durumu on kilo olmuş ya. onda adam var. Herkesi vurursam on dokuz kill. Hala duyuyorum sesi. Evet, birileri birilerini vuruyor hala. Şu vurulmazsak şurada. Ha ben niye böyle şeylere giriyorum? Bak çıksa vursa vurur yani, anladın mı? Seviyorum heyecanı ya. Ben aksiyon adamıyım. Gördüm adamı da. Bak şimdi. Önüme çıkacak o benim. Shotgun da var elimde. Kork benden kardeşim. Hop. İyi yedik. Çık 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 çık. Fena fena fena. Ya vurulsak vurulurduk. Şansa vurulmadık. üç yeleğim paramparça oldu. <sighs> Hiçbir şeyim yok. Ya loot yapamadık dediğim gibi yani. Baksana hala Midstein'deyim yani. Başladığım yerde. Başlığı da bulduk. Midstein'de başladı. Midstein'de bitti. Hadi bakalım. Arkadan geleceğim. Ne olduğunu anlamayacak. Aslında anlayacak. Yakında adam var. Shotgun mı M dört mü? Shotgun. Abi bu tüfek. Yazın abi bunu. Bu tarihi bir tüfek yani. M bin on dört. Hem ilk bulduğum silahlarla oynadım hem de geçen oynadığım oyunda söz vermiştim. Oğlum killerimi çalmayın ya. Sözümü tutuyorum bak. Bir dedim ki bin on dörtle oyunu tamamlayacağım. Övdüm o şeyi, silahı. Nerede oğlum? Yakında. Çok yakında. Üst tarafta herhalde ya. Bak şimdi. Hop. İyi bari. Bot çıktı. Gördüm. Gel bakayım. Hero'lardan biri mi bu? Son anda Hero Pyre. Oğlum bu adam ölmedi mi? Neyse, ikinci vuruşumuz oldu. Zaten Aslı'yı da vurduk. Bakalım kim neredeymiş. Gördüm adamı. Arkamda adam var. Oy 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 oy. Az daha ölüyorduk. Beni darlıyor ve iyi darlıyor. İyi kurtardı ha takım arkadaşını. Hala takım var. Takımı var bunun. Demek ki bir kişiyi öldürdük bunlardan. Şu ayak sesine bir bakayım. Çık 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 çık.
Mermi kalmamış bu arada. Karavana bir sıkayım dedim. Tedirgin olsun maksat. Görme, gördün mü? Anlamadım. Oy. Hop. Kardeşim benim yani. Öyle boş boş gezmeyeceksin işte. Elinde silah olacak. Şu adamlardan birini vurmam gerekiyor. Gördüm. Ama hepsi bana eğim açmış gibi duruyor. Hop. Hero Pyre. Hero Pyre'ı vurduk. Yine vurduk. üç oldu. Öldürelim seni artık. Evet. Yeter be. Bütün killleri de aldın zaten haritadaki. Şu an doğru bir şey yapmıyorum aslında. Heh, X D'yi de verdi. Ya çok da önemli değil. Oyun bitti artık ama. Bir basalım bakalım ya. Şu silahı alalım. Mermi önemli. Mermi bitti. Cam bassak iyi olur. Bomba falan atabilirler. Çünkü artık yerimi biliyorlar ve iki kişi karşımda. Ve hero'lar. O hero'lara haddini bildirme zamanı geldi. Kaskım, yeleğim paramparça. Bomba yeni attı arkadaşlar. Ama orada değilim. Şimdi güzel bir taktik yapmam lazım. Hmm, uçmamız var. Güzel. E, ne olacak? Uçacağız, çatıya gideceğiz. Bu demek böyle olacak. Şimdi bir etrafı güzel bir kolaçan etmem gerekiyor bunu yapmadan önce. Tamam. iki üç tane uçma şeyimiz var. Şu canı da alalım ya. Bir bakıyorum, bir bakıyorum. Adamların yerini bilmek önemli. Şimdi havada asılı kalınca şimdi arkamdan yandan gelirse ölürüm. X D'yi bir basalım. Ne olur ne olmaz. Yani inanın geçen videoda dedim gerçi ne olduğunu araştıracağım diye ama hatırlam bakmayı unuttum yani. Evet, X D oldu. Sanırım sadece şarjör kapasitesi artıyor. Emin değilim. Bilen varsa yorumda da yazabilir. Emin değilim. Evet, rahatça uçabiliriz. Ay, yanlış bastım. Bir dakika. Heh, tamam. İn şimdi. Gel bakalım. D P. Gördüm adamı. O beni gördü mü? Aslında böyle durmak da çok mantıklı. Gördüm adamı. Geçişini ağaca geçti. Bekle. Şimdi gidip sıkacağım ona da. Diğer adam nerede acaba? Bomba da yok. Yok, sıkacağım. Bak görüyorum ucundan. Hop. Oğlum çok iyi sıkıyorum lan bugün. Hero Seda. Evet, diğeri de Hero. Aldım. Şimdi sol tarafımda adam olmasının imkanı yok artık. Heh, gördüm. Evet. Hadi bakalım ne yapacaksın. Benim yerimi bilmiyor. Ya şu an mesela sıksam sıkarım ama sıkmayacağım. Ama şu anda sıkacağım.
on beş kill. Tertemiz on beş kill. Daha ne diyeyim ki? Bir de birinci olduk ve gerçekten aksiyon dolu bir oyundu. Uçabiliyor muyuz tekrardan? Uçabiliyoruz. Oynadığım en iyi P U B G Mobile bölümüydü yani, öyle söyleyeyim. Çok iyi. Hadi outro'ya geçelim. Oyunun ortasında da dediğimiz gibi hero'ların sonu olacağım dedim ve gerçekten de sonu oldum. O adamlar beni iyi darladı. Güzel çember içine aldılar. Hero Aslı hariç diğerleri iyi oynuyordu. Fena değil. Ama çok vuruldular yani. Benim nerede olduğumu anlamadılar. Sürekli bir oraya gittim bir buraya gittim. O yüzden anlamadılar. Benim tek avantajım evin fazlalığı ve sürekli yer değiştirmem oldu. Adamlar asla tahmin edemedi. Zaten gördüğünüz gibi bana mermi bile isabet ettiremediler. Çok güzel bir şekilde çıktık. on beş kill aldık ve birinciliğe oturduk. Daha fazla böyle videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip varsa yorumlarınız yorumlar kısmında da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.